Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Kontrolmatik hissemizle beraberiz arkadaşlar. Birçok hissede gördüm o tepki hareketi bunda da gelmiş. Seans sonunda ufak bir toparlama hareketi vardı. 15 dakika geriden takip ediyoruz tabii ki de verileri, fakat kontrolmatik arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün neler yapmış ona bir bakalım. Cuma günü yani. Açılışta gayet güzel bir 304 noktasına değme var. Sonrasında aynen şu alttaki desteğe değmeye çalışmış arkadaşlar grafik. 294'lere kadar çekilmiş. Sonrasında burada tekrardan 300'e bir hareket var. Sonrasında tekrar aşağı basılmış. Sonrasında yine 300'e doğru bir hareketlenme var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Önemli destek direnç noktalarından bahsedeyim. Şuradaki mumun da bu şekilde olduğunu unutmayalım. 294'te önemli bir desteğimizin olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Direnç olarak ise 300. İkinci direnç 304'ten ve sonraki dirençte 307-306 aralığından geçtiğini sizlere aktarmaktayım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.